Arkadaşlar merhaba, Borsa ve Küçük Yatırımcı kanalına hoş geldiniz. Bu kanalda yer alan bilgi, yorum ve düşüncelerin hiçbir tanesinin yatırım tavsiyesi olmadığını tekrardan hatırlatırım. 2 haftalık bir aramız vardı. Bu süreçte video çekememiştim. Bazı arkadaşlarımız Instagram'dan da yazmış. Onların hepsine teşekkür ederim. Ancak insan her zaman bir enerji bulamıyor video çekebilmek için. O sebeple de video çekip burada size somurtarak bir video çekmek istemedim. Ancak bizim de takipçilerimize bir sorumluluğumuz var ve 2 tane halka arzın olması sebebiyle de bugün kendimi video çekmek zorunda hissettim. O sebeple de bu videoyu sizlerle paylaşıyorum. Bu anlayışınız için de çok fazla teşekkür ederim. Evet, yeni iki tane halka arzımız var. Bu halka arzları inceleyeceğiz. Burada Koza Polyester, diğer videomuzda da diğer halka arzımızı inceleyeceğiz arkadaşlar. Videoya başlamadan önce de Koza Polyester'le alakalı biraz bilgi paylaşalım. Koza Polyester 2012 yılında Gaziantep'te kurulmuştur ve 2013 yılı sonunda üretim faaliyetlerine başlamıştır. Koza Polyester, polyester elyaf üreten Türkiye'nin en büyük ikinci firması konumundadır. Birinci firması da büyük ihtimal Sasa. Sasa ile alakalı da videomu izlemek isteyenler sağ üst köşede bulunan videomu izleyebilirler. Koza Polyester için işlem kodu KOPOL olarak başlayacaktır ve talep toplama tarihleri 5, 6, 7 Nisan olacaktır. Çarşamba, Perşembe ve Cuma günleri burada talep toplamaya başlayacaklar. Fiyatı ise 24 lira 50 kuruş olacak ve %20.54'lük bir iskontosu olacak bu firmanın. Dağıtım şekli bireysele eşit ve T1 ve T2 bakiyeleri kullanılamayacak bu halka arzda. Bireysel yatırımcıya %75'lik, yurt içi kurumsala ise %25'lik bir dağıtım yapılacaktır. Bu halka arzda toplam 44 milyon 390 bin lot satış yapılacaktır. Bunun sermaye artırımı 23 milyon, ortak satışı ise 21 milyon olarak belirtilmiştir. Koza Polyester'in halka açıklık oranı %20.54 olup arz büyüklüğü ise 1 milyar 87 milyon 555 bin TL olacaktır. Halka arz gelirleriyle ne yapacak bu firma? Zaten bununla alakalı her videomuzda bahsediyoruz. Finansal borçların ödenmesi ve mevcut kredilerin kapatılmasına %75 ile %80'lik bir pay ayıracaklar ve işletme sermayesinin finansmanına ise %20 ile 25 arasında bir dağıtım yapacaklar. Son 3 yılın karlılıklarına baktığımız ise brüt karı 57 milyon 248 milyon ve 563 milyon kar, faaliyet karı 37 milyon 226 milyon 520 milyon kar ve dönem net karı ise 9 milyon 149 milyon ve 445 milyon kar olarak açıklanmıştır. Firmanın taahhütlerine baktığımızda ise 20 gün boyunca fiyat istikrarı planlanmaktadır ve 1 yıl boyunca bedelli sermaye artırımı yapılmayacağı ve pay satılmayacağı söylenmiştir. Bu halka arzda aşağıda göstermiş olduğum banka ve aracı kurumların hepsinden katılabilirsiniz.
Peki bu halka arza kaç TL ile katılmamız gerekiyor? En son Eksun Gıda'da 1 milyon 200 bin katılımcı katıldı. Şimdi 800 bin katılımcı olursa 41 ve 42 lot arasında bir rakam gelecektir ve bize 1028 TL'lik bir yatırım yapmamız gerekecektir. 900 bin katılımcı olursa 37 lot ve 906 TL'lik bir yatırım yapmamız gerekmektedir. 1 milyon katılımcı olursa 34 lot ve 832 TL'lik bir yatırım yapmamız gerekecektir. Eksun Gıda'daki gibi 1 milyon 200 bin yatırımcı olursa 28 lot 685 TL'lik bir yatırım yapmamız gerekmektedir. Eğer halka arzdaki talep artarsa 1 milyon 400 bin kişi katılım sağlarsa 24 lot gelecektir ve 587 TL'lik bir yatırım yapmamız gerekecektir. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte imkanı olanların ortalama 800 bin katılımcının katılmasını bekleyerek 1000 TL'lik bir yatırım yaparsa bütün dağıtılacak lotların %100'üne sahip olabilirler. Diğer halka arz olan CVK Maden'le alakalı bilgi almak isteyenler de sağ üst köşede bulunan videomu izlemelerini tavsiye ederim. Bu kanalda yer alan bilgi, yorum ve düşüncelerin hiçbir tanesinin yatırım tavsiyesi olmadığını, bunların sadece kişisel ve şahsi fikirlerim olduğunu tekrardan hatırlatırım. Size bol kazançlar dilerim.